Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, gününüz hayır olsun, ibadetleriniz makbul olsun inşallah. Cenab-ı Mevla son 10 gününe yaklaştığımız şu mübarek Ramazan ayında Kadir Gecesi'nin de feyzi bereketinden nasiplenmeyi, bayramın sevincine huzur içerisinde ulaşmayı bizlere nasip eylesin. Aziz kardeşlerim, bugünkü sizlerle beraber işleyeceğimiz cüzümüz 20. cüzümüz. 20. cüzümüzde Kasas suresiyle 20. cüzümüz devam ediyor. Neml suresinin bir kısmı ve Kasas suresiyle devam ediyor. Neml suresinde bahsedivermiştik bir önceki cüzümüzde. Burada da Kasas suresi Mekke-i Mükerreme'de inzal olmuş 88 ayetten müteşekkil peygamber kıssalarından bahseder. Evvel emirde Hazreti Musa'nın kavmiyle mücadelesi, oradaki tevhid mücadelesi, Firavun'la mücadelesinden uzun uzadıya bahsediverir burada. Daha önceki cüzlerde bahsettiğimiz için çok detayına girmeyeceğim ama burada önemli bir örnekten bahseder. Önemli bir Hazreti Musa döneminde yaşamış, Müslümanın da onun hayatından hakikaten dersler çıkarması gereken kişiden bahseder. Hemencecik Karun denilen, belki birçoğumuzun zaman zaman duyduğu Karun'un hayat hikayesinden bahseder. Müslümanların da geçmiş peygamberlerin hayatında yer almış bu türlü örneklerden kendi hayatlarına taşıyacakları bir takım dersler çıkarması gerektiğini, Allah muhafaza aynı akıbetlerin yaşanmaması için, Müslümanın bilinçli hareket etmesi için onları örnek olarak bizlerin hayatına taşıyıverir Yüce Mevla. Buyurur ki Estaizu billah, İnne Karûne kâne min kavmi Musa febaga aleyhim ve âteynâhu minel kunûzi mâ inne mefâtihahu letenû'u bil usbeti ulil kuvve. Diyor ki Karun Hazreti Musa döneminde yaşamış, Hazreti Musa'nın kavminden birisi idi. Fakat haddini aşmış, isyana uğramış, yolunu şaşırmış, malı mülküyle övünmüş ve yolunu şaşırmış bir kişi idi. Fakat burada da Cenab-ı Mevla Karun'un hayatında bize aslında şunu anlatmak istiyor. Hayatın bir imtihan hayatı olduğunu, imtihan dünyasında yaşadığımızı, her insanın imtihanın da farklı olabileceğini, kimisinin zenginlikle, kimisinin fakirlikle, kimisinin hastalıkla imtihan sürecinin değişken olduğunu, dolayısıyla müminin konumu ne olursa olsun bunun aslında perde arkasında murad-ı ilahinin olduğunu hissetmeli, hareketini de ona göre ayarlaması gerektiğini burada Karun'un hayatından da bize Cenab-ı Mevla işaret verir. Der ki böyle zengin bir adamdı ki Karun, sahip olduğu hazinelerin anahtarlarını kervanların taşıyamayacağı kadar büyük bir zenginliğe sahip bir insan. Bakınız. Burada tabii insan bir takım çevresindeki insanlardan farklı imkanlara sahip olunca çevresinin de biraz böyle yani onu farklı konuma oturtması onun da farklı bir havalara girmesine de vesile olabiliyor. Yani aşırı itibar, aşırı özenti karşı taraftaki insanın da bazen şirazesini kaybedebiliyor. İşte Karun'da da öyle oluvermiş. İz gâle lehu kavmuhu la tefrah innallâhe la yuhibbul ferihin. Tabii o mali imkana sahip olması ona bir ayrı bir kibir gurur vermiş. Ayrı bir böyle hareket, ayrı bir sevinç vesilesi görmüş. Fakat etrafındaki insanlardan aklı selim, aklı başında olanlar, ya arkadaş çok şımarma, çok böbürlenme, kibirlenme. Neticede Allah şımaranları, böbürlenenleri sevmez. Bunun bir ikramı ilahi olduğu, lütfu ilahi olduğunu göz ardı etme. Elbette senin gayretin belki vardır işin içinde ama rızkı veren de Cenab-ı Mevla'nın Rezzak-ı Zülkuvvetil Metin olduğunu, muradi ilahi, külli iradenin muradı olmadıkça senin cüz'i iradenin de bir hükmü olmayacağını unutma diye böyle aklı başında insanlar ona ikaz ediverirler. O bunlara kulak verme bir tarafa, yine onların tavsiyesi devam eder. Der ki: وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Yani ölüm ötesi bir hayat da var. Orayı da unutma. Yeniden dirileceğiz. Sahip olduğumuz imkanların hesabını vereceğiz. Allah bize ikram ettiklerinin hesabını da orada verecek. Neticede bu imkanlarını da hayır hasanatta, ölüm ötesi hayata hazırlıkta da kullanıversen iyi olur. Ukbayı da unutuverme. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Yani dünyadan da nasibini unutma. Elbette çalış, çabala.
Dünyanı da mamur ediver. Müslüman da aslında dünyada nasibini unutmamalı. Belki sahip olacağı imkanları meşru dairede, helal dairesinde hepsine sahip olabilir. Bunda herhangi bir mahsurun olmadığını ama ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi, ikram ettiği gibi sen de ihsan et, ikram ediver. Bakınız, burası çok önemli. Sahip olduğumuz bir imkan varsa, bir lütuf varsa Yüce Mevla'nın ihsanı olduğunu mümin unutmamalı. İhsana ihsanla mukabele etmeli. Allah'ın bize ihsan ettiği gibi bizlerin de yakın çevremize imkanlarımızı ihsan etmeliyiz, ikram etmeliyiz. Onların tavsiyesinde bunu da görüyoruz. Onun şahsında bize de orada bir tavsiye var değerli kardeşlerim. وَلَا تَبْغُ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Sakın yeryüzünde de bozgunculuk yapma, fesat çıkarma. Yani malınla da yeryüzünü ifsad etme. Allah ifsad edenleri sevmez. Yani toplumun düzenini bozanları, toplumun hayatını bir takım gayri muradı ilahi dışında yönlendirenleri Cenab-ı Mevla sevmez. Fesada girme. Fesada girenler iflah olmaz. Onun verdiği cevaba bakın. Bakınız günümüzde de şöyle özdeşleştirdiğimiz zaman, bütünleştirdiğimiz zaman acaba örnekleriyle sizler karşılaşıyor musunuz bilmiyoruz ama bakınız o dedi ki Karun, güzel diyorsunuz ama kâle innema utituhu ala ilmin indi. Ya arkadaş, Allah tesadüfen bunu bana verilmedi neticede. Bu benim bir gayretimden dolayı, bilgimden dolayı ben işi biliyorum, ticaretin sırrını biliyorum. Ben gecemi gündüzüme katı veriyorum. Allah öyle olsaydı size de verirdi. Neticede benim bir farklılığım var. Kâle innema utituhu ala ilmin indi. Benim nezdimde olan bir ilimden, işin bilgisinden kaynaklanıyor. Bu bir tesadüfi değil. Oysa ki o bilmedi ki kendinden önce de nice insanlar gelmiş, Allah'ın helakine uğramış. Kendine paye çıkaran insanların akıbetinin ne olduğunu da o bilmiyor. Bilseydi böyle konuşmazdı ve bu iyice onun kibrini, diğer insanlara karşı yaklaşımını, bakışını tahkir etmesini iyice tetikleyiverir. Hazreti Musa'nın kavminden olan Karun'u iyice yoldan çıkarıverir ve der ki devamında فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ ف۪ي زِينَتِهِ.
İhtişamıyla, zinetiyle, sahip olduğu imkanlarla böyle kavminin huzuruna çıkar. Ayrı bir böyle kibirle, ihtişamla çıktığı zaman böyle inanç zafiyeti olanlar, bilgi eksikliği olanlar, gönlünde mala mülke karşı böyle temayül olan insanlar gönlü akı verir. Onlardan bir kısmı قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِسْلَ مَا اُوتِيَ قَارُونَ. Dünya hayatını çok böyle seven insanlardan, o kavminden o grup çok böyle iştah kabartan kesim dediler ki ya Allah'ım ne olurdu yani bütün bu malı mülkü Karun'a vereceğine birazını da bize verseydin olmaz mıydı? Yani innehu lezu hazzin azim. Bu Karun ne kadar gülmüş bir insan, ne kadar şanslı bir insan, ne kadar özel bir insan. Bütün nimetler onun başından aşağı yağ vermiş. Yani ne olurdu? Hepsi ona verilmeseydi de biraz da bize verilseydi. Yani Allah'ın sevgili kulu Karun muydu? Veya Allah'ın sevmediği kulu da biz miydik? Niye bize bir kısmını da bize vermedi gibi iç geçirivermişler ve onun akıbetinin ne olacağını bilmeden ona heveslenivermişler. Ama aklı selim insanlar veya işin takdir ilahi olduğunu, bir imtihan vesilesi olduğunu bilen insanlar ve kâlellezîne ûtul ilme, Allahu Teala'nın kendisine ilim, hikmet verdiği insanlarsa, bakın bilgi önemli hakikaten. Yani iman önemli ama iman bilinçle desteklenirse. Değerli kardeşlerim, burası çok önemli. Onun için Kur'an buyuruyor ki innema yahşallah min ibadihil ulema. Allah hakkıyla kulluk da bilgiyle olur. İnancımızı bilgiyle desteklersek o zaman bilinç oluşur. Dolayısıyla cahilane bir hayat mümine yakışmaz. Müminin hayatı hikmetle, ferasetle, bilgiyle dolu olmalı. İmanı onunla desteklenmeli. İşte kendisine hikmetten, bilgiden nasibi olup Cenab-ı Mevla'nın ikram ettiği bilgi sahibi insanlar dediler ki وَاِلَكُمْ سَوَابُ اللّٰهِ خَيْرٌ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. Yazıklar olsun size. Oysa ki salih amelle iman her şeyin ötesindedir. Her şeye değer, her şeyin üstesindedir. Neticede bizim için hakkımıza hayırlı olan Allah'a teslim olacağımız bir iman ve imanın gereği olan bir salih amel. Ondan ötesi var mıdır? وَلَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الصَّابِرُونَ.
Allah'ın nimetlerine, neticede lütfuna sabredenler ancak sonunda kavuşabilir. Neticede her gördüğüne Müslüman heveslenmemeli. Hakkında hayırlı mı değil mi olduğunu bilmeden hayalini, idealini de ona göre şekillendirmeli. Demeli ki Allah'ım hakkımda hangisi hayırlıysa onu bana nasip eyle. Allah'ım mal mülk ne kadarı benim için hayırlıysa beni azdıracak bir mal mülkü bana nasip eyleme Allah'ım. Şükrünü eda edebileceğim, sana isyana düşürmeyen, harama sevk etmeyen helal rızıklar bana nasip eyle Allah'ım. Yoksa nefsimizi, şehvetimizi, isteğimizi tetikleyebilecek, bizi azdıracak, ayağımızı kaydıracak bir takım mali imkanların da hayrımızda olup olmadığı hususunda burada düşünmemiz gerektiğini Cenab-ı Mevla Karun'un hayatında bizlere de bir örnek olarak hatırlatıveriyor. Belirli bir süre sonra devran dönüverir. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. Sonra hesaplar tersine dönüverdi. Gün geldi, Karun bütün tahtı tabağıyla beraber her şeyini kaybediverdi. Ona bir yardım eden de olmadı. Kendisinin de kendine bir yardımı, bir hayrı dokunmadı. Her şeyi yok olup gidiverdi. Sonu berbat oluverdi. Karun'un sonunu görenler şöyle dediler. Bakınız. وَأَصْبَحَ الَّذ۪ينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ يَقُولُونَ وَيْكَ أَنَّ اللّٰهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ. Eyvah! Az daha bizler o dün Karun'a heveslenenler dediler ki bizler yazıklar olsun bize. Biz Karun'la beraber olmayı istiyorduk ama yine Allah demek ki bize lütfedivermiş. Eğer onunla beraber olsaydık bizler de levla en mennallahu aleyna lehasafe bina, bizi de onunla beraber helak ediverirdik. Yine Allahu Teala bize lütfedivermiş. Demek ki rızkı veren, onu ikram eden, onu kısan, takdir eden Yüce Mevla, biz bunu hesap edememişiz. Ona heveslendik ama demek ki yine Cenab-ı Mevla bize merhametiyle lütfediverdi. Ve ekennehu la yuflihul kafirun. Şunu anladık ki Allah kendisine isyan edeni iflah etmez. Kafirler hiçbir zaman iflah olmazlar. Allah'ın nimetini inkar edenler, göz ardı edenlerin sonu, ahirleri hayırlı olmaz. Onlar iflah olmazlar. Biz bir kez daha onu görüverdik.
Ve Allah'ın kendilerine ikram ettiği bilgiyle hareket edenler, işte dediler ki değerli kardeşlerim, Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Biz senin ikramınla neticede hakkımızda hangisinin hayırlı olduğunu biliyor idik. Cenab-ı Mevla da tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesade vel akibetu lil muttakin. Aslında ukbada kazanacak olan, cennette ebedileşecek olan, dünyada Allah'ın rızası doğrultusunda yaşayıp fesat çıkarmayan ve Allah'ın emirlerini yerine getiren muttaki kulların akıbetidir asıl hayırlı olan. Ve Cenab-ı Mevla bize bir temel ölçüt veriyor. Bakınız ne kadar güzel. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha. Güzel bir işle Allah'ın huzuruna gelen bir insan, hayatını süsleyen insan, onun fazlasıyla mutlaka karşılığını bulur. Ve men câe bis seyyiyeti felâ yüzzellezîne amilus seyyiât illâ mâ kânû ya'malûn. Yanlış bir iş yapan insan da sonunda neticede yaptığıyla mukabele görür. Cezasını aynen bir misliyle görür. Burada temel bir İslami düsturu Cenab-ı Mevla bizimle paylaşıveriyor değerli kardeşlerim. Bir diğer husus burada gün gelecek her şeyin yok olacağını, baki kalanın Cenab-ı Mevla olduğunu, kullu şeyin halikun illa veçhe lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Aslında hükmün ona ait olduğunu, neticede her şeyin ona döneceğini, sahip olduğumuz imkanları ona isyanda değil, bir takım insanın yoldan çıkmasına değil, şaşırmasına değil, ona kul olma, ukbayı kazanma, elimizdeki her şeyin de bir gün bizimle gibi bir sonu olduğunu, insanın sonlu bir varlık olduğunu, Allah'ın verdiği nimetlerle yolunu şaşırmaması gerektiğini, şımarmaması gerektiğini burada anlatıverir. Bir de Ankebut suresinde bu cüzde yer alır. Allahu Teala burada da bizlere örnekler verir. İnanmayan insanın misalinin, gayretlerinin, çabalarının bir örümcek ağına benzediğini, ne kadar böyle zayıf ve zavallı olduğunu, sonunda hiçbir şeyin neticesinde ona faydasının olamayacağını ifade ettikten sonra Peygamber Efendimizin şahsında bizlerin de hayatımızda yer alacak bir temel düsturdan bahseder. Buyurur ki Estaizu billah Utlu ma uhiye ileyke minel kitab. Mümin her zaman hayatının merkezinde olması gereken temel hususiyetler. Ey Habibim, utlu ma uhiye ileyke minel kitab. Sana vahyedilen kitabı oku. Mümin gözü, kalbi, kulağı Kur'an'da olmalı. Kur'an'ın bu ulvi mesajlarına kulak vermeli. İnsanlık tarihini sürekli gözden geçirmeli. Allah'a kul olanların akıbetinin nasıl olduğunu, kazanımlarının nasıl olduğunu, ona isyan edenlerin akıbetinin nasıl olduğunu göz ardı etmemeli, şaşırmamalı, sürekli kalbi, gönlü, gönül ibresi, dili Kur'an'la irtibatlı olmalı, onu okumalı ve akimus salah, bir de kulluğunun gereği olan, özü olan bütün ibadetlerin içerisinde cem edildiği namazını kılmalı. Alameti farikası ve akimus salah buyuruyor. Neden? Manevi zırhımız. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve la zikrullahi ekber vallahu ya'lem ma tasnaun. Çünkü namaz müminin manevi zırhı. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Kötü işlerden, fuhşiyattan, her türlü yalan yanlış şeylerden, bir takım efendim bizleri yanlış mecralara sürükleyebilecek bir takım yaşantılardan bizi koruyacak olan manevi silahımız, zırhımız, koruyucumuz namazlarımızdır. Onun için namaz bilinci çok önemli. Çocuklarımıza da bu Ramazan vesilesiyle bu bilinci vermeliyiz değerli kardeşlerim. Müminin hayat mücadelesinde en büyük koruyucusu namazı. Bunu unutmamalı. Dilinden Allah'ın zikrini eksik etmemeli ve yaptığı her şeyin nezd-i ilahide bilindiğini de göz ardı etmemeli. Buna göre hayatını şekillendirmeli. Bu ilahi tavsiyeyle de bu cüzümüz son buluyor. Rabbim namazımızı, ibadetlerimizi manevi zırhımız eylesin. Dilimizden Kur'an'ımızı eksik eylemesin, gönlümüzden imanımızı eksik eylemesin. Alnımızdan secdemizi, kulağımızdan ezanı Muhammediyemizi eksik eylemesin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu namaz kılanlardan eylesin. Hazreti İbrahim'in duasını hatırlarsak ne buyurmuştu? Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Allah'ım beni ve neslimi namaz kılanlardan eyle. Namazla hayatı süslenen güzel kullarından olma dileğiyle Mevla'ya emanet olun değerli kardeşlerim.